Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Uzun zaman sonra tekrar bir video paylaşıyorum. Şimdi burada iki tane Burda dergisi var. Şöyle açıp göstereyim. İki tane Burda dergisi var burada. Şimdi ilk olarak bunu paylaşacağım. Daha sonra da diğerini paylaşacağım. Bu bebekler için olan bir dergi. Şöyle daha net görebilirsiniz. İlk sayfasında bizi her zamanki gibi reklamlar karşılıyor. Burada editörün yazmış olduğu bir yazı var. Şurası ölçülerin bulunduğu yer. Bu burada 56 ile 98 beden arası. Bu 56 ve 98 beden demek de şu ölçü tablosunda boya tekabül ediyor. Buradaki boylardan kontrol edebilirsiniz bunu. Zaten burada yazıyor ya, orada da var ama boydan da takip edebilirsiniz. Yani 0-3 ay ile 36 ay arasıymış bu dergideki kalıplar. Burada İntaşların bir reklamı var. Ben sürekli oradan alışveriş yapıyordum biliyorsunuz. Burada pomponlu bir bere paylaşmışlar. Eğer örgü örmeyi seviyorsanız pomponlu bir bere yapabilirsiniz. Burada harf de koymuşlar galiba. Burada yine kendi dergilerinin reklamını yapmışlar. Burada şöyle çok güzel robalı bir arkadan düğmeli bir gömlek var. Burada hangi malzemelere ihtiyacınız olduğu yazıyor. Burada yine danteli yakasına yapabileceğiniz veya robasına takabileceğinizi gösteren bir model yapmışlar. Çünkü siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz biliyorsunuz ki modelleri. Yani kalıp aslı olan istediğimiz gibi modelleri değiştirebiliriz. Burada da patron parçalarının yerleşimini göstermiş. 140 ende bir kumaş diye belirtmiş. Çünkü dokuma kumaşların çoğu 140 santim oluyor genelde. Eğer siz bu kalıbı dokuma değil de penyeye yapacak olursanız ekstra dikiş payı vermeniz gerekiyor biliyorsunuz bunları keserken.
O dikiş paylarını vermezsiniz. Burada da bunlara bumper diyorlar galiba. Çok güzel bunların kalıplarını arıyordum ben. Bu dergide karşıma çıkmış olması gerçekten çok hoşuma gitti. Pet tulum diyor. Burada görünümünü görebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Burada yine salopetin kalıplarını gösteriyor. Onları nasıl kumaşa yerleştireceğinizi göstermiş. Biçki planı, dikiş şemaları var burada. Yine aynı şekilde burada ilk önce kemerini yapmış. Ondan sonra lastikleri dışarıdan geçirmiş. Daha sonra da salopeti dikmiş. Onları da temiz kıvırmış. Burada da diş kaşıyıcı planı vermiş. Pompondan işte böyle basit bir diş kaşıyıcı. Çok bunun bir şeye ihtiyacı yok aslında. Çok da keşke bunun yerine daha böyle zor bir şey, kalıplı bir şey verseymiş. İşte bunlar da gerçekten çok kışın iyi olacak şeyler. Çünkü şu anda kumaşların fiyatları arttı. Ve giysilerin fiyatları da arttı. O kadar pahalı ki bütün ürünler. Instagram'da böyle güzel sivit satan yerler var. Daha önce ben vermiştim buradan Babadağ penye diye ve en ucuz penye kumaş diye. Oralardan da bakabilirsiniz. Bu çok basit. İşte yakasına ribana geçirip yapabilirsiniz. Kendi kumaşını geçirip yapabilirsiniz. Burada simli bir lastik geçirmiş kol ucuna. Yaka ucuna da geçirmiş ve üstüne de dantel takmış. Şimdi bir de şeyler var biliyorsunuz. Bu amigurumi gibi olan şeylerden yaka örüyorlar. İleride ondan da öreceğiz. Bu arada bir de bunu yaptım ben. Çok güzel oldu. İlk başta çok zor olduğunu düşünmüştüm ama gerçekten kolaymış. 3 günde bitirdim. Sadece akşamları ördüm bir de. 2-2,5 saat, 2,5 saat. 5 yumakla ördüm. Burada yine bu arada raglan bir kalıp vermiş bize. Burada yine şemalarda nasıl dikileceğini ve patrona nasıl yerleştireceğinizi vermiş.
Burada işte kolun takılması, yakanın takılması, onları göstermiş. Arkadaki patın çalışmasını göstermiş. Burada dantelin büzülmesinden tutun her şeyi ayrıntılı göstermiş. Burada yine her zamanki gibi reklamlarımız mevcut. Burada altına geçmiş pantolonunu. Gerçekten alt üstü vermesi çok iyi olmuş. Çünkü siz aynı desenden yapmak zorunda değilsiniz. Alt üst takım da yapabilirsiniz. Mesela üstünü ribanalı, altını düz desenli gibi de yapabilirsiniz. Gayet de birçok varyantı, birçok ne diyeyim kombin yapılabilecek şekilde dikebilirsiniz. Zaten bebek eşyaları çabucacık dikili veriyor. Yani böyle patrona uğraşmamak için üstünden de çıkartabilirsiniz. Ben şey yapacaktım. Tişört kalıbı kesmeyi gösterecektim de pratikten bir türlü fırsat bulamadım ona. Burada bir tane ağız bezi vermiş. 50'ye 25 havlu kumaş ve müslin demiş. Yani bir havlu kumaş olacak, bir de müslin olacak. Bunları ters çevirip bir güzel dikip çevirip ucuna da çıt çıt takmış. Burada kalpli bir çıt çıt kullanmış. Şöyle görebilirsiniz. Burada çok güzel, hoşuma giden bir başka şey de bir tulum kalıbı vermiş olması. Bir de bu önden komple açılıyormuş. Aslında bu çok iyi mi değil mi bilemedim. Hani bunu patlı yapmak yerine şöyle de yapabiliriz diye düşünüyorum. Fermuarlı da yapabiliriz. Çünkü patlar, özellikle alt taraftaki çıt çıtlar çabuk açılıyor. Veya bunu düğmeye çevirebiliriz. Zaten bol bir şey, belki de açılmaz. Evet, tulum da böyle. Alt taraf komple çıt çıtlı şu şekilde. Buradan daha net görebiliriz. Ön düğmeli, alt çıt çıtlı. Alt tarafı kapatmış mı? Kapatmış galiba. Ama komple açılıyor diyordu.
Evet, kapatmış. Sadece üst taraftan, yani şu kısımdan, şu kısımdan ve alttaki yerden açılıyor. Yine siz onu geçiriyorsunuz kafasından. Komple açılmıyor. Onu açık bir şekilde de yapabilirsiniz ama dediğim gibi çok sıkıntılı oluyor bunlarda. Bunu penyeye falan da uygulayabilirsiniz veya penye müslinler var. Penye müslinler var. Onlara da yapabilirsiniz. Özellikle penye müslinler normal müslin yanında daha kullanışlı olabilir. Çünkü çocuklar genelde çok hareketli oldukları için dokuma giydirmek birazcık sıkıntılı olabiliyor. Evet. Burada yine çocuk dergisinin reklamını vermiş. Burada bir pantolon kalıbı vermiş. Şöyle. Gerçekten bu da çok tatlı olabilir. Böyle dökümlü bir kumaştan yaparsanız bunu daha o büzgülerini falan da elde edebilirsiniz. Özellikle müslin kumaşlar, böyle güzel dökümlü kumaşlar güzel olabilir. Bir de bürümcük müslinler çıktı. Onlardan da hoş olabilir. Üstünün kalıbını da vermiş mi? Bakalım. Burada yine nasıl yerleştireceğini göstermiş. Gerçekten bu şemalarda bütün ihtiyacınız olan şeyleri veriyor aslında. Nasıl lastiğin geçirilmesi gerektiğine kadar her şeyi burada gösteriyor. Şurada yine reklam vermiş. Tabii biz uyku seti de yapacağız. Onları da göstereceğim. Baby Nest yapacağım. Onun kalıbını filan da anlatacağım size. Burada çok güzel bir kimlikler için kılıf demiş. Bu herhalde çocuklara özel bir şey. Yani çocuk kimliklerini taşımak için. Bu arka tarafta patron da vermiştir bunu zaten diye düşünüyorum.
Burada yine cüzdanın dikimini göstermiş. Siz bunu başka şeyler için de uyarlayabilirsiniz bu arada. Burada yine bir büyük beden Burda dergisi reklamı vermiş. İşte bunlar daha hoş oluyor çünkü. Dolgulu kelebek ve dolgulu fil uyku arkadaşı kalıbı vermiş bize. Gerçekten bunlardan deneyeceğim. Deneyince de size göstereceğim. Diğer dergi vardı daha önce paylaştığım. O dergiden de bir diş kaşıyıcı vardı. Onu da yapacağım inşallah. Onu da size göstereceğim. Burada bir de çok güzel önlük kalıbı vermiş. Gerçekten bir annenin ihtiyacı olabileceği her şeyi vermiş. Kumaşınız varsa harika olmuş bu dergi. Burada bir de böyle bir çember fikri vermiş size. Bu çemberde ne yapacağınızı da buraya adım adım anlatmış. Ve bitti. Kadife iplik var burada. Bu battaniye sanırım benim yaptığım şeyden değil. Burada hemen Alize Puffy diye. Bunda ilmek var. Şiş yok, tığ yok. Hemen artan ipliğini de göstereyim size. Bu bu şekilde. Bundan patik de yapıyorlarmış. Şapka da yapıyorlarmış. Bere de yapıyorlarmış. Bunu böyle içinden geçirerek böyle birbirinin içerisinden şöyle geçirerek yapıyorsunuz. Bu böyle ilmek oluşuyor. Daha sonra tersine dönüyorsunuz. Bunların hepsinin YouTube'da videoları var zaten. Ben de YouTube'daki videolardan baktım. Alize'nin kendi videoları da var. Başka videolar da var. Ama şu kadifeden de alıp bir patik örmeyi istiyorum. Biliyorsunuz benim patik şeylerim var. Figürlerim var keçeden. Onlardan da böyle tavşan figürü yapıp yanına koymak istiyorum. Bakalım. Yaptıkça size de göstereceğim. Burada zaten bu da kalıpları.
Evet, burada şeyi vermiş. Görebiliyorum onu. Hemen. Önlüğün değil de önlüğün de vardır burada. Şurada şey var. Ağız bezinin bu önlük gibi üçgen olan kalıbı da var. Burada kalıbımız bu kadardı. Bana destek olmak için kanala abone olup zil butonunu da açarsanız çok sevinirim. Çünkü genelde izleyenler abone olmuyorlar. Ve gerçekten bu bayağı şey yapıyor, <laughs> etkiliyor. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.